Şimdi Çin Çin dedik. Aha işte Çin, zalim Çin, Türkistan bölgesinde en büyük camisini adam tuvalete çevirmiş. Kamuoyu da duysun. dokuz, on, on bir numaralı imajlar yönetmenim. Yani Türkistan bölgesinde en büyük camisini tuvalete çevirdi. Bunu da İhsan Şenocak Hoca Efendi sağ olsun sosyal medyasından duyurdu da haberimiz oldu. Yönetmenim de şimdi getirecek. Eyvallah, Allah razı olsun. Bu haberiydi. Devam edebiliriz. Yani şimdi üstadım e, hani dedim de ben siz e, siz de aynı şeyi düşünüyorsunuz doğal olarak. Yani evet, şeytan taşlamaktan tavaf etmeye fırsat bulamadık. Adamlar bizi hiçbir şekilde rahat bırakmadılar. Yani Çin şimdi aman aman çok mu iyi bir şeydi? Taliban'ın arkasında destek vermişti Amerika'ya. Yani ikisi de timsahın alt dişi ağzıyla dış üst ağzı yani sonuç itibariyle baktığınız zaman. Biri sağ pençesi ise diğeri de sol pençe emperyalizmin. İşte değerli izleyenler, bu çevrilmiş hali, cami hali de var. Ve İhsan Hoca güzel bir metinle bunu paylaştı. Çin, Doğu Türkistan, evet bu işte evet tuvalet olmuş hali bakın. Kadın, erkek yani böyle. Yani böyle akıl ermiyor.
Yani bu tür şeyler İslam'a ve Müslümanlara karşı bir yandan İslamofobik Asya'da, Çin'de de Doğu Türkistan üzerinden böyle bir fecaatla karşı karşıyayız. Ve işte siyaset her şeyi belirleyince, dini de belirleyince, siyaset Çin'le İpek Yolu üzerinde bir mutabakat sağlayacaksa bu konuda ben muhalefet edersem sanki iktidara karşı çıkmışım gibi bir havaya sokuluyor. Bu içinden çıkamayacağımız bir durum. Hiçbir şeyi çözemezsiniz. Benim öfkemi siyaset anlayacak. Ben de siyasetin zorluklarını görmeye çalışacağım. Ama ben iddialarımdan vazgeçmeyeceğim. Oradaki zulmü mah- mahkum etmemi engellemeyecek. O zaman ben de zalimlerden olurum. İşte bugün bu dayatma yüzünden aşı meselesinde de, şu meselede, bu meselede hı hı. başörtüsü dayatması. Hayır, bu dayatmalardan bir türlü yakamızı kurtaramıyoruz. Bunun bir yolunu bulmamız gerekiyor. Siyaset işte Çin'de her şeye hakim. Çin'de herkes akılsız, namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz değil. Yani insanlar doğdukları toprağı, evet, ana babayı kendi seçmedi. Ama işte siyaset her şeye baskın olunca herkesi kendi şartlarına mahkum ediyor. Kuzey Kore'de şöyle, burada böyle. Bilmiyorum yani e, maalesef dünyanın hali de, e, İslam dünyasının hali de e, çok iyi değil. Yani övünmeyi, dövünmeyi çok seviyoruz. Tamam, Yunan'ı denize döktük diyorsun. Niye döküyorsun da bindi gittiler, geldikleri gibi gittiler. Zaten sonra da geldiler, Yunan'la kardeş olduk. Rakıyı çekince anlarsın Yunan'la kardeş olduğunu.
Sirtaki oynadık diyorsun.
Hı. Gider Todor'un meyhanesinde rakıyla leblebi içerek kutlarsın. Hı. Cumhur, şeye çıkarsın Taksim'e. Cumhuriyet meyhanesinde rakı ve tuzlu leblebiyle Anarsın. Bu mu hikaye?
Taksim Anıtı'ndaki Rus Rus generalleri selamlarsın.
Yunan'ı deniz... Ha. Tamam öyle olur. Komünist Parti'de kurarız.
Tamam.
Meis'e ne oldu? Yunan'ı denize döktük ve emrettik. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Kaş'tan, karşıda uçak gemisi gibi bir ada duruyor. Tüfek menzil, atımı menzilde.
Yine
Camuzlar denizden geçiyorlar, orada otlayıp.
<laughs>
Bizimkiler de gidip onları alıp geliyorlar. Evet. Orayı nasıl alamadık?
adalar adalar.
Adalar ne oldu?
Evet. Hani Yunan'ı denize döktüysek.
Yunanlar, ya İtalyanlar bıraktı gitti. Biz gidip almadık. Yunanlar aldıktan sonra da ne kimsenin bir karış toprağında gözümüz var ne de kimse bizim bir karış toprağımızda gözü olsun. Anadolu bize yeter. Ya biz hani Batı Trakya Türk Cumhuriyeti vardı hani. Hani Musul, Kerkük bizimdi Misak-ı Milli'de, Osmanlı Meclis Mebusanı'ndaki son alınan kararda.
Hmm.
Bütün olarak görelim. Demin söyledim. Yani e, Yunan oraya çıkıyor, Mustafa Kemal Samsun'a çıkıyor. E, on dokuz Mayıs'ta çıktı. on dokuz ön, gün önce ama Samsun'da, o Samsun'daki komutanlıktaki e, askerler Kars İslam Cumhuriyeti'nin yıkılması için o bölgeye askerleri göndermişlerdi.
Cihangir Bey'di değil mi?
Evet. Önce Gürcistan'a, Bakü'ye sürüldüler. Oradan da Malta'ya sürüldüler. Kimin umurunda? Sivas ve Erzurum Kongresi, kocaman kongre. Sivas ve Erzurum Kars İslam Cumhuriyeti'nin birer <laughs> üyesi. Peki Kars İslam Cumhuriyeti'nin anayasası vardı ve Kars İslam Cumhuriyeti'nde üç tane de gayrimüslim bakan vardı. Onlar da işgal kuvvetlerinden, kendi ordularından kaçıp Müslümanların adaletine sığınmışlardı. Bunları niye konuşmuyoruz? Malakanlar kimdi? Kaşar peyniri yiyor herkes. Kaşar peynirini kim getirdi? Daha önce bizde kaşar mı vardı? Bakın, tarih övgü ya da sövgü kitabı değildir. Şu törenler için harcadıkları paranın binde birini doğru düzgün bir belgesel için ve böyle yüz altmış sayfalık bir kitap için harcayıp çocuklara bunları ödev verseniz hiç olmazsa şu işin kronolojisini öğrenir. Ne birinci, bütün Kurtuluş Savaşı, birinci İnönü Savaşı, ikinci İnönü Savaşı.
Resmi ideolojinin dışına çıkılmıyor ki bu tür şeylerde. Yani şu saydıklarınızı her birinde resmi ideolojinin dışına çıkılamaz. Çıkılmıyor. Halen çıkamıyoruz.
İşte siyaset mas ediyor.
Yani.
Eskişehir Kütahya Savaşları, Sakarya Meydan Muharebesi, ondan sonra Başkumandanlık Meydan Muharebesi.
Yani.
Ya kaç gün sürdü bu Yunanların kaçışı bizim peşimizden? Tamam, oradaki generalde esir aldık.
Ya peki hiç kimse merak etmiyor mu Yunan ta, e, Yunanistan'da resmi ders kitaplarında Yunanların İzmir'e çıkışı nasıl anlatılıyor?
Hmm. Nasıl anlatılıyor? Evet, bakmak lazım.
Yok abi, kimin umurunda ya? O, onlar da kutluyor, biz de kutluyoruz işte, gidiyor öyle.
Onlar Türkiye işgalin bilmem kaçıncı yılını falan kahramanca değil mi? Yani İzmir'e girmişler falan. Kahraman Yunan ordusu.
Bağımsız devlet oldular işte.
Yani ee, işte Yunan galip gelseydi ne olurdu tartışması hep konuşulur bu topraklarda.
Yani işte Kadir Mısıroğlu acaba Yunan işte işgal etmiş olsa, o aslında Yunan Mezalimi diye bir kitabı var, Yunan öfkesi.
Yani. Tabii tabii o kinaye yaptı ama yanlış anlaşıldı.
Ama o diyor ki yani bir ironi, bir anlam ve onun yani Yunan gelse daha başka ne yapabilirdi diyor.
Anlamıyorlar, evet.
Yunanistan'daki Batı Trakya Türklerinin başına ne geldiyse bizim başımıza da benzerleri gelmedi mi diyor.
Batı Trakya Türkleri bir dönem bizden daha özgürdüler inançları konusunda.
Yani şunu, şunu da söylüyorlar. Yani daha erken Avrupa toplumuna girmiş olurduk.
Hmm.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Yani şimdi bir ironi ya da bir eleştiri, işte kaldı ki ben çok sert bulurum o Yunan Mezalimi, Ermeni Mezalimi kitabını Kadir Mısıroğlu'nun. Yani bunu bu adam ne diyor diye eleştirir, eleştiren de seven de çok fazla dikkat etmiyor bizde maalesef.
Rahmetli, evet.
Yani herkes kendi bulunduğu noktadan karşısındakine sallıyor yani.
Hı hı.
Ya bu işte Yunan mezalimi diye Yunanları ne büyük zulüm yaptığını çok trajik şey, hikayelerle, çok zaten böyle biraz öfkeli bir adam <laughs> Yunan'a tırnak içinde öfkesini orada görebilirsiniz.
Anlatılıyor, evet. Hı hı.
Çok fazla bir öfke, aşırı bir öfke duyar. Ama işte bu habire biz yeni kavga vesileleri üretmek için, birbirimizi yemek için. Oysa bizim birbirimize karşı kazanacak bir zaferimiz yok. Aklımızı başımıza toplayalım. Birlikte bu ülkeye, bu halka düşmanlık edenlere, bu halkın büyük ekseriyetinin imanına karşı düşmanlık edenlere karşı birlik olalım. Ama içimizde öyleleri var ki, yani B Ç G, İslamofobyanın Türkiye şubesi değil miydi? Bunlar silahlı kuvvetlerde yok muydular? Ana muhalefet partisinin ana omurgasını te, teşkil etmiyorlar mıydı? B, BÇG'yi düşünün. Peki Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ne yapıyordu? Atatürkçü Düşünce Derneği ne yapıyordu? Cumhuriyet mitingleri açıkça İslam'a ve Müslümanlara karşı meydan okuma e, törenleri haline gelmemiş miydi? Şeriatta falan söyle, her sözü söylemiyorlar mıydı? E böyle nereye gideceğiz biz kendi kendimize uğraş?
Ya daha dün Afganistan üzerinden Afgan kadınların özgürlüğünün temsilen yani tuttular, soyundular sokakta yani işte.
E peki bakın on sekiz yaşında Kars İslam Cumhuriyeti'nde insanlar oy kullandılar.
Bakın Kars ilk on sekiz yaş uygulaması dünyada Kars İslam Cumhuriyeti'nde gerçekleşti. Ve daha Avrupa'da kadınlara oy hakkı tartışılırken, Türkiye Cumhuriyeti kurulmamışken Kars İslam Cumhuriyeti'nde kadınlar oy kullandılar. Kars İslam Cumhuriyeti'nde işgal kuvvetlerinden kaçıp Müslümanlara sığınan kişilerin ehliyetleri itibariyle diğer ahaliden daha vasıflı olmaları sebebiyle mesela Vasiliades, Vasiliades Sağlık Bakanı oldu.
Savunma Bakanı mıydı? Sağlık Bakanı. Vasili diye.
Rus Radinski Güvenlik Bakanı oldu. Savunma Bakanı ve İç Güvenlik Bakanı Radiyev, bakın Rus ordusundan kaçıp geldi. Camusev aynı şekilde bizimle savaşanlar biz oraya girince kaçıp daha sonra kendi ordularından komünist devrim gerçekleşince ya da oralarda çatışmalar çıkınca Müslümanlara sığınanlara hiçbir yaptırım uygulanmadı. Çünkü zımmi kategorisine alındı. Mecliste temsil edildiler ve onların birçoğu, yani çok yüksek oranı zaman içinde hiçbir zorlamaya maruz kalmamalarına rağmen Müslüman oldular. Hmm. Niye bunu dünyaya tanıtmıyoruz? İşte şu iki sayfalık Kars İslam Cumhuriyeti Anayasası. Niye bunu, inşallah onu geçen gün Anayasa Mahkemesi Başkanı ziyaret etmiştim. Onun çok daha net bir kopyasını bana getirecekler. Onu çerçeveletip Anayasa Mahkemesi Başkanımızın hediye etmek istiyorum. Duvarına assın diye. Bakın Osmanlı sonrası Teşkilat-ı Esası Yasası'ndan sonra kurulan bir devletin anayasası var burada. Böyle de anayasa oluyor. Amerikan anayasası da ya da Virginia eyalet anayasası da bloknota yazılmıştır. Öbürü kenevir kağıdına <laughs> yazılmıştır.
Beş yıldır derin gerçeklerde yılda en az beş kere konuşuyoruz Kars İslam Cumhuriyeti.